Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle merada sütçülük yapılır mı? Bunun sorusuna cevap vereceğim. Şimdi arkadaşlar çoğu kişi yapılmaz diyor. Sebebi ise yirmi beş otuz kilo süt veren ineklerin dağlarda, ormanlarda gezemeyeceğini söylüyorlar. Doğru söylüyorlar. Onlar gezemez. yirmi beş otuz kırk kilo süt veren inekler dağlarda gezemez. O inekler yıpranır. Fakat ama sütçülük yapılamaz denilemez. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben kendi e, hayatımdan size örnek vereyim. Şimdi bende yedi tane inek var toplamda. yedi inek, işte dört düve, işte buzağımıza onları saymayalım. Sadece sağılan yedi inek var. Bunların bir tanesi bir seneden beri sağlıyor, kısır kaldığı için. Onu saymıyorum. O çok fazla bir süt vermiyor bana. Ee, günlük beş kilo, altı kilo, bilemedin yedi kilo en fazla. Bir tanesi e, uzun zamandır doğduğu için o da sütten kesildi sayılır. O da aynı şekilde süt veriyor, altı yedi kilo. Ama diğerlerinin toplamı, yani genel olarak aldığım süt miktarı seksen kilo. yedi tane inekten. Peki bunlar nerede otluyor? Dağda. Nasıl hayvanlar? Melez hayvanlar. Yani böyle has, saf simental veyahut da mandofon falan değiller. Hepsi melez. Şimdi ben melez hayvanla hem dağda e, otlatıp hem de sütçülük yapılır. Ayrıyetten buzağısından da para kazanılır. Yani buzağısına sadece yönelmeyin. Herkes şunu diyor, yerli hayvanda, melez hayvanda buzağa yöneleceksin. Sadece buzağdan para kazanmaya e, yöneleceksin diyorlar. Ben tam tersini düşünüyorum. Çünkü buzağdan da kazanabilirsin, sütten de kazanabilirsin. Ben bunlardan seksen kilo süt alıyorum. Buzağları şu an altı tane buzağı var. E, üç dört tanesi sütten kesilme durumunda. Büyükler. Bir tanesini kestik. üç tanesini hala emziriyoruz. İstesem emzirmem. Ee, ama ben gene emziriyorum. Fark etmez. Yakın zamanda keseceğim zaten. dört tanesini kessem iki tanesini ancak emer. Şu an benim buzağa verdiğim süt miktarı yirmi kilo. Ee, toplamda seksen kilodan altmış kilo benim satılacak günlük sütüm oluyor. Şimdi kaç tane hayvandan? yedi tane hayvandan. yedisi de tamamen böyle sağılmıyor yani. iki tanesi kuruya çekilmiş hayvan gibi. Şimdi benim toplamda yedi tane hayvanım değil de on dört tane hayvanım olsa ben seksen alıyorsam bu sefer ne alacağım? yüz altmış alacağım. yüz altmış kilo sütün altmış kilosunu kenara at. Buzağı emzir veyahut da bazı hayvanlar kuruda olsun falan filan, işte yüz kilo günlük. Bakın on dört hayvandan günlük yüz kilo süt sat. Bunu mandıraya versen iki lira otuz kuruş ne yapar? iki yüz otuz lira para yapar. Şimdi mandıraya verdiğinde iki yüz otuz lira para yaptı. yüz kilo süt. yüz kilo sütü işte on tane, on dört tane hayvandan, dağda otlayabilecek hayvandan çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Ee, Bir pastaneye veyahut da böyle e, dondurmacıya böyle toplu şekilde verebileceğin bir dükkana versen üç liradan, bizim burada üç lira, ne haber? yüz kilo süt üç yüz lira. Ya da kendin satsan dört liradan ne haber? dört yüz lira para yapar. Şimdi bunu aya vurduğumuzda iki yüz otuz lira ayda ne haber? altı bin dokuz yüz lira para yapar. Mandıra parası. Güzel para, fena değil. Ee, üç yüz liradan ayda ne yapar? Pastaneye veyahut da başka bir dükkana verdiğinizde ne yapar ay-, ayda? dokuz bin lira para yapar. Çok güzel para. Ee, dört yüz liradan aya vurduğunuzda on iki bin lira para yapar. Eğer çevreye dağıtırsanız arabanızla veyahut da başka bir şeyle. Ne yapar? on iki bin lira para yapar. Az para mı? Yani bu, e, yapılamaz mı bu iş? Mantıksız mı yani bunu yapmak? Merada otlayan hayvanın sütünü satmak mantıksız mı yani? altı bin, yedi bin lira para, dokuz bin lira para, on bin lira, on iki bin lira para. Bunlar az paralar mı? Ya bazılarına göre az para olabilir. Böyle aylık kazancı çok yüksek miktarlarda olan insanlara göre az olabilir ama bence iyi para bu paralar. Ee, kaç tane inekten alıyorsun? on dört on beş yerli ineklerden. Kırma, melez. on dört on beş inekten bu paraları alırsın. Fakat senin yapman gereken ne biliyor musun? Bu sütü satmak. Günlük her gün satarsan parayı, bu parayı alıyorsun. Ama günlük satmazsan alamazsın. Senin yapman gereken sadece sütü satabileceğin, pazarlayabileceğin bir pazar oluşturman ve onu değerlendirmen. Sen bu hayvanı on dört hayvan değil yirmi otuz ineğe çevirirsen ciddi paralar kazanırsın. yirmi tane inekten yirmi buzağı alsan, benim buzağlar gibi olsa ya da daha da kaliteli olabilir tabii ki. Ee, en kötü üç liradan satarsın, üç buçuk liradan satarsın, dört liradan satarsın. Benim buzağlarım bazıları dört lira yapar, bazısı beş, dört buçuk yapar, bazısı üç lira yapar. Ama sen kaliteyi artırdığında buzağdan da çok iyi para kazanabilirsin. Saf hayvan beslesen yine kazanırsın ama bu sefer de içeride beslemen lazım. Bu sefer de içeri yönetimi başlıyor. Şimdi merada otladığın, otladığında hayvan kafan rahat oluyor. Çünkü tamamıyla e, orman hayvanın verebileceğini veriyor. Hayvan da yiyor. Sadece senin yapman hayvanı otlatmak ya da bir tane çoban tutup otlattırmak. Ama on dört on beş hayvana, yirmi hayvana kadar bakın diyorum. Çoban tutmak mantıksız. otuz hayvanı geçtikten sonra çoban tutmak mantıklı. Çünkü on dört on beş tane hayvanla çoban tuttuğunuzda çoban nasıl yayar, hayvanlara nasıl davranır bunu bilemediğinizden dolayı, e, zarar etme durumunuz olabiliyor. Onun için kendiniz eğer ki otlatabilme imkanınız varsa kendiniz otlattığınızda daha çok kar elde etmiş olursunuz.
Demek istediğim, yerli melez hayvanlarda ortalama süt sütü on kilo buzağısından hariç, buzağısına iki buçuk ver ya da üç ver. Sana on kilo kalırsa veyahut da sekiz de olur, dokuz de olur, on de olur. Kalırsa bu hayvan sana para kazandırıyor. Ama buzağısından hariç sana dört beş kilo kalıyorsa eh öyle böyle sayılır. O zaman çok daha fazla hayvan beslemek lazım. Ee, benim hayvanların geneli iyi. Baktığımda seksen kilo hayvan başı ne yapıyor? on bir kilo ortalamaya geliyor. on bir kilo. Bazısı veriyor on altı, on yedi, on sekiz kilo verenler de var. Bazısı ise on kilo veriyor. Şimdi bu bazı hayvanlar bazı hayvanların şeyini toplayabiliyor. Yani ortalamanız on kilo olursa dağda otlattığınızda gerçekten ciddi paralar kazanabiliyorsunuz. Ee, kafanız da rahat oluyor. Yani on beş yirmi tane hayvanı ormanda otlatmak o kadar böyle zor bir iş değil. Gidip başka bir işte çalışsanız belki daha yoğun, daha stresli bir e, şekilde çalışacaksınız ama dağda on beş tane, yirmi tane hayvan otlatmak bence çok basit. Hele ki sizin zaten meranız benim bulunduğum alandan daha da güzelse, yani daha düz, dereli tepeli. Bizim buralar çok böyle dereli tepeli. Hayvan iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. Böyle dümdüz alan çok yok bile ya. Yok denilecek kadar az. Düz çok alan yok. Sizin alanınız, ot veriminiz yüksek, alanınız düzse zaten mükemmel bir e, avantaja sahip oluyorsunuz. Bu işte daha da çok başarılı olursunuz. Ama benim meram yok diyorsanız o zaman mera hayvanı beslemeyeceksin tabii ki. Meran yoksa içeride besleyeceksin. Sütçülük yapacaksın. Meran varsa hem sütçülük yapabilirsin hem buzağdan para kazanabilirsin. Yani bu yapılamaz denilmez yani. Çok böyle e, mantıksız bence düşünmek. Çoğu kişi şunu düşünüyor. Şimdi diyor ki on tane yerli hayvan besleyeceğime dört tane beş tane içeride bakılabilecek yüksek süt verimli inek beslerim diyor. Tamam da bu işte en çok e, mağdur olanların çoğu içeride besleyenlerin. Çünkü yem fiyatları uçuk. Kendi yemini yapman lazım. Eğer kendi yemini yapamıyorsan e, gerçekten çok maliyetler yükseliyor. E, kendi yemini yaptığın halde e, gene bunun mazot işçiliği var, traktör şeyi var, ekmesi var, biçmesi var. Yani bu iş de kolay değil aslında. Şimdi bu hayvanlar sadece altı ay dışarıda e, dağda otluyorlar bu hayvanlar. altı ayda içeride. Benim bu sene yedirdiğim bu hayvanlara yirmi bin lira para toplamda altı ay içerisinde. yirmi bin lira parayı e, toplamda on üç tane hayvan yedi arkadaşlar. E, üç, dört beş tane işte düve vardı, buzağı vardı. Onlarla beraber işte yedi inek, kalanı e, ufak hayvan. Şimdi yirmi bin yiyip bana bu hayvan yirmi binden daha fazlasını verdi. Yani ben zarar etmiyorum bu hayvanı besleyince. Sadece benim yapmam gereken sütü günlük satabilmem. seksen kilo az süt değil. seksen kilodan daha üst. Mesela benim bir ineğim kısır kalmasaydı bu seksen kilo doksan doksan beş kilolara kadar çıkacaktı. Çünkü o ineğin süt verimi on yedi on sekiz kilo. Siz standart on beş yirmi tane hayvan yaparsanız sütçülükten de para kazanabilirsiniz. Ama sadece sütü satabilmeniz lazım. Merada süt yapılır, yapılmaz diyen bence yanlıştır. İnsanları yanlış yönlendirmek. E, şimdi şunu da diyebilirler. Sen yanlış yönlendiriyorsun falan, bizim inekler üç kilo veriyor, beş kilo veriyor. Ben diyorum ki düzgün melez hayvanlar bulacaksınız. Benim hayvanlarım gerçekten benim açımdan düzgün. Çünkü süt ortalaması on kilo benim için gerçekten çok iyi. Hiçbir şekilde yem desteği vermeden ben seksen kilo alabiliyorsam yedi tane inekten, benim için bu iyi başarı. Ee, yem desteği verdiğimde bu inekler seksenden daha da fazla verebilir. Buzağlar aynı şekilde kötü buzağı değil. Çıkardıkları buzağlar gayet güzel buzağlar. Yani bu inekleri satmaya kalktığım halde de ben bu inekleri dokuz liraya on liraya satabilecek bir e, durumda inekler. Kötü inekler değil. Benim inekler gibi, hatta daha da iyilerini bulursunuz. Onlar gibi hayvanlar bulursanız arkadaşlar merada sütçülük yapabilirsiniz. Eğer ki meranız varsa. Aklınızdaki soru işaretleri tamamıyla inşallah gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.